Merhaba arkadaşlar, ben Habib Ocak. Doküman Yönetim Sistemi ilçe işlemlerine devam ediyoruz. Ee, daha önce nitelikli sertifika yani elektronik imza başvurusunda bulunmuştuk. Şimdi geldiğini şu an e, düşünüyoruz ve bu gelen sertifikalara, elektronik imzalara şifre yani PIN nasıl alınır onu göreceğiz arkadaşlar. Bir Explorer açıyoruz ve buradan kamu s m nokta gov nokta t r adresine giriyoruz. Buradan online işlemlerden nitelikli elektronik sertifika işlemlerine giriyoruz. Şifreli işlemlere giriyoruz arkadaşlar. T C kimliğimizi yazıyoruz. Resimdeki güvenlik kodunu yazıyoruz. Tabii küçük yazmamız gerekiyordu. Daha sonra güvenlik sözcüğümüzü yazıyoruz arkadaşlar. Güvenlik sözcüğü formumuzda doldurduğumuz güvenlik sözcüğü arkadaşlar. Giriş diyoruz. Cep telefonumuz bu arada çıkmış oldu. Cep telefonumuza da bir mesaj gelecek. Bu mesajla giriş yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden güvenlik sözcüğü ve cep telefonumuz bizim için o formda çok önemli arkadaşlar. Bakın güvenlik, daha doğrusu e, nitelikli elektronik sayfamız, elektronik sayfamıza geldik arkadaşlar. E, sertifikamız üç yıllıktı. Bilgi güncellemesini buradan yapıyoruz. Sertifika liste. Biz kilit çözmeye geçiyoruz arkadaşlar. Kilit çözme. Burada Java bizim için önemli arkadaşlar. Java'nın versiyonu eski versiyonlarda nazlanıyor arkadaşlar burası. O yüzden son versiyonu kullanmakta fayda var. Hemen şuraya bir ekran gelecek. Gelenlere run deyip çalıştır diyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı diyorum. altı tane rakam yazıyorsunuz arkadaşlar. Ne fazla ne eksik. Yeni pin üret diyorum arkadaşlar. Yeni pin üret dediğim zaman kart pin başarıyla değiştirildi diyor. Bu şekliyle yeni pinimizi girmiş oluyoruz. Bundan sonra giden yazılarda e, imzalama, atıyorum onaylama işlemlerini bu pin ile yapacağız. D Y S'ye girişi T C kimlik yani kişisel şifremizde, giden yazılar ise bu pin ile imzalanacak arkadaşlar. Bu şekliyle pinimizi de alıyoruz arkadaşlar. E, şunu da söyleyeyim. Ola ki pini değiştirmek istediniz. Herkes kendi pinini kendi değiştirebilir arkadaşlar. İlla ilçe yöneticisine gitmeye gerek yok. Giri buradan girer, değiştirme işlemini yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu dersimizde